Kurak geçen bir yaz mevsiminde kasaba halkı bir gün cuma namazı sonrası yediden yetmişe cami imamıyla kurumaya yüz tutmuş mahsullerini kurtarma ümidi içerisinde bozkıra yağmur duasına çıkarlar. Hacet namazları kılınır, dualar edilir, kurbanlar kesilir ama gökyüzünden tek damla düşmez. İnsanlar boynu bükük kasabaya geri döner. Aradan birkaç gün geçer ve kasabaya bir misafir gelir. Kasaba halkı bu kişinin Allah'ın veli bir kulu olduğunu anlar ve yanına giderek kendileri için yağmur duasına çıkmasını isterler. Allah'ın veli kulu yağmur duasından önce hep beraber kasabayı gezmeyi teklif eder. Halk merakla veli kulun ardına düşer ve evleri dolaşmaya başlarlar. Birkaç evi dolaştıktan sonra damı çökük, kapısı kırık bir eve rastlarlar. Kapıdan içeriye seslenip ev halkını dışarıya çağırırlar. İçeriden orta yaşlarda elbisesi yamalı bir kadın ve iki kız çocuğu çıkar. Kadına ve kızlarına hal hatır sorarlar. Evin beyinin kalp krizi sonucu vefat ettiğini, kadının iki kızıyla bir başına kaldığını öğrenirler. Biraz hasbihalden sonra küçük kızlara kendilerinden bir istekleri olup olmadığını sorarlar. Kızlardan birisi çatıları için kiremit, diğeri ise yeni bir ayakkabı ister. Allah dostu hemen evin damı için kiremit, küçük kız için de ayakkabı alınmasını buyurur. Kiremit ve ayakkabılar geldikten sonra Allah dostu küçük kızlara sorar. Söyleyin bakalım dedenize, Allah'a en çok niye için dua edersiniz? Kızlardan birisi şöyle cevap verir. Yağmur yağdığında damımız eski olduğu için evimiz ıslanmasın diye Allah'tan yağmur yağdırmamasını isterim. Diğer kız ise, ben de ayakkabım delik olduğundan yağmurlu havalarda ayaklarım ıslanıyor diye Allah'tan yağmur yağdırmamasını istiyorum der. Allah dostu bu sözlerden sonra yanındaki cemaate dönerek şöyle buyurur. Sadece Allah'ın kudretinde olan bir duayı etmeden önce, kendi kudretinizle birinin duasını yerine getirmediğiniz sürece duanız kabul olmaz diyerek meseleyi özetlemiş olur. Yani dostlar, bugün yaşadığımız kuraklık için yağmur duasının yanında bu veli kulun da yaptığını yapmamız gerekir.